Duyduğum, dokunduğum, gördüğüm, tattığım, kokladığım için var bu dünya. Farkında olduğum için. Kendim yazdım, kendim oynadım en başından beri. O yüzden ki bir dünya yarattım. Roller verdim sahnedekilere. Sevdim, sevgilim, paylaştım dostum dedim en derinimde hissettim annem kızdım da kıyamadım babam dedim geçer dediklerimi geçirdim biter dediklerimi bitirdim nefret ettiklerimi sildim geçtim Gün oldu, silkindim. Yeter dedim. Geride bıraktıklarım hesap sormaya kalkmasın o yüzden bana. Farkında olduğum için var oldunuz. Vazgeçtiğim için bugün yoksunuz. Bu nasıl bir cüret ki bir başka hayata müdahil olma? Umarsızca sorgulama Pervasızca yargılama hakkını bulur insan kendinde Haddinizi aşmayın ey faniler Ben yok olmayı kabullenirken Kar taneleri mütemadiyen ayak izlerimi kapatmaktayken Güneş bile her gün batarken Sizdeki ne arsızlıktır silinmeyi dahi kabul edemiyorsunuz bir başka fani'nin zihninden mezarlıklar kendini vazgeçilmez sananlarla doluyken yerin üstündeki bu şatafat da neyin nesi oluyor acep uğraştırmayın da dağılın hadi dağılın ve gidin ama bilin Kör cehalet çirkefleştirir insanları. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verecek bir cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye. Bir de söyleyene bakarım adam mı diye.